Yaklaşık on iki yıl Solhan'da esnaflık yaptım. İki buçuk yıldır burada Bingöl'de esnaflık yapıyorum. Bu fikir e, en çok pandemi döneminde bizi tetikledi. Pandemi döneminde yaşlılarımız ve özel bireylerimiz e, çok mağdur oldular. Biz de böyle bir girişim yaptık. Tepkileri olumlu alıyoruz. Çok iyi yani. Yok, eğer niyetlerimiz sahihse bu külfet oluşturmaz. Bu tek kişilik bir iş değil. Ekip arkadaşlarımızla beraber bu işi yürütüyoruz. Sağ olsun onlar da karınca kararınca elinden geleni yapıyorlar. E, tabii her sektörün yüzde beşi bu niyetle hizmet verirse e, ilimizde değil ülkemizde herhangi bir sıkıntı kalmaz. Biz bu bunu yaklaşık iki yıl önce başladık. Türkiye'nin hemen hemen e, her ilinden bize telefon geldi, dua ettiler. Tanımayan insanlar, yaşlı insanlar, özel bireyler tanımadığı halde sayfamızda bizi bulup arayıp teşekkür edip dua ediyor. Bu bizim için yeterlidir. Yani e, Allah insandan daha cömerttir. Biz bu buna kuşkumuz yoktur yani. E, bazı fedakar yiğit insanlarımız da var. E, bir özel birey ya da bir yaşlımızın e, ücretini biz karşılamak istiyoruz deyip bırakan e, insanlarımız da var sağ olsunlar. E, her sektörün biraz bu konuda hassas olmasını bekliyoruz. Medya olarak sizlere de biraz iş düşüyor. Bu tür şeyleri biraz daha ön plana çıkarırsanız daha güzel olur.